Selamlar dostlarım, ben Tayfun.
Ben de Furkan.
Arkadaşlar bugün yepyeni videoda tekrardan karşınızdayız. Tyson Reis her zamanki bildiğiniz gibi gene şımarıyor. Gene Tyson'ın en sevdiği video serisiyle baş başayız arkadaşlar. Gel şu yanıma. Gel lan. Gel gel vereceğim gel. Gel çabuk gel. Gel. Tamam bekliyoruz oğlum. Bekliyoruz bismillah. Bir ilk önce anlatayım ondan sonra vereyim, olur mu? Abi bu ne böyle ya?
Bu çok çılgın abi ya hiç.
Tyson bu videoları çok seviyor abim.
Evet.
Yemek söz konusu yemek olsun babasını bile satar.
Çıldırıyor.
<laughs> O derece.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar hatırlıyorsanız çok önceden Tyson'la kuzu kelle yemiştik ama Tyson dur. Bak anlatayım, dur evladım bak dur. Dur bak. Oğlum tamam yiyeceğiz. Tamam yiyeceğiz. Bu hayvan kuzu kellesine bayılıyor ya.
Çıldırıyor abi ya.
Çıldırıyor ya.
Ben sevmiyorum.
Sevmiyor musun sen? Niye?
Sevmiyorum abi. Yiyemem.
Sen benim önceki yediğimizde görseydin kardeşim beyni, gözü vesaire vesaire ben yiyemedim. Samet beyin yedi. Bu videoyu niye çektim biliyor musunuz? Kardeşimin biri yazmış, sen söz vermiştin beyin yiyeceğim diye tutmadın sözünü demiş. Lan dedim yiyeceğim lan. Yiyeceğim dedim lan.
Tayfun abi sözünde durur.
İlk önce benim kardeşim yesin, tadımını yapsın.
Dediğini yapar. Yok abi sen <laughs>
<laughs> Ondan sonra ben de yiyeceğim bak.
videoda kusmayalım.
Tyson diyor, bo Tyson diyor boş yapmayın hadi yiyelim şu yemeği diyor.
Tyson.
Tamam bekle. Arkadaşlar videoya geçmeden önce beni kırmayın. Aşağıdan ufağından bir beğeni, video yorum atıp abone olursanız çok sevinirim.
Like.
Tamam dur. Şimdi yanında içli köfte de var arkadaşlar. Şu Tyson az bir şey içli köfte vereyim ben. Tyson'ın bir gözü doysun. Ha böyle direkt ye oğlum. Tamam ye bakalım. Ama etrafa dökme. Yiyor mu?
Döküyor.
Abi dökme işte gel. Gel evladım dökmeden dökmeden. Ha. Bekle ben sana yedireceğim. Aç bakalım ağzı, uçak geliyor. Uuu, ne U, U muydu?
Ha?
Nasıl geliyor uçak? Çuğ diye miydi?
Uçak geliyor ha. Uuu.
<laughs>
<laughs> Uuu.
Al bakalım, oy benim aşkım yiyor mu? İçli köfteyi çok mu seviyor?
Uçağın kalkıyor Tyson. <laughs>
Oy benim aşkım o. Başlayalım mı oğlum? Hadi gel. Vallahi arkadaşlar kelleyi hiç sevmediğimi biliyorsunuz. Geçen gün de yiyemedim. Bu sefer taze kelle aldım bu arada. Güzel konuştum ustayla. Geçen kardeşim bize çiğ vermişti.
Çiğ.
Sana yemin ediyorum çiğ beyni yedik. Kelleyi yedik.
Vallahi. İyi dayanmışsınız. Mide sağlam.
Abi vallahi o gün öyle oldu.
Çöplük gibi. <laughs>
Hadi bakalım bismillah. Kutu açılışını yapıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak.
Bok da çıkabilir yani.
<laughs> Çıkabilir abi.
<laughs>
Hadi bakalım bismillah. Dur. Dur Tyson'ım. Oy oy oy.
Abi bu yenir mi ya?
Oğlum bu ne ama kılları duruyor. Abi kılları duruyor bu hayvanın.
Ben yemem abi bunu, hayatta yemem.
Niye?
Yok abi.
Nasıl yemem?
Ya bu yenir mi abi?
Yersin kardeşim yersin.
Hayır, markette et satılıyor zaten. Sen niye hayvanı kestirdin ki bu video için?
Ya abi doğru, markete, markete nereden geliyoruz arkadaşlar?
<laughs> Marketlerde et satılıyor zaten.
Bak şimdi bak.
<laughs>
Şunu bir al abim bir köşeye bir yere. Neyse ben alayım. Bak şimdi bak bundaki bundaki en güzel detay şu öndeki dişleri görüyor musun bak.
Tyson gel. Abi o yenir mi ya?
Ve, ve öndeki dişler beni benden alıyor kardeşim.
Iy.
Tyson tamam dur bir yiyeceğiz dur. Baksana kapmak istiyor. <laughs> Havada kapmak istiyor.
Kapacak ya.
Tamam bekle. Bekle ama dur. Dur evladım dur. Dur bir dur hazırlayayım dur. Dur sırayı bekle dur. O zaman bu dişleri sana vereyim. Kardeşim dur dur Tyson sıçtın ağzıma.
Çizdi her yerimi ya. Tamam oğlum, bu kadar güzel mi bu da deriyor bak. Hayvan.
Vallahi ben bilmiyorum. Ben sevmem. Tyson çıldırdı.
Tyson ağzının tadını biliyor. Kardeşim şimdi bundaki en lezzetli yer bu dişleri. Bu, bu, bu dişlerini ilk sen yiyeceksin.
Yok be abi, diş yenir mi ya? Abi ben hayatta yemem.
Abim yiyeceksin, çok proteinli bu.
Abi yenir. Neyi pro... Sen başla o zaman.
Gel gel gel. Gel o zaman ben sana bir yanak eti vereyim, gel.
Abi olarak. Yok abi yiyemem.
Şuradan bak arkadaşlar, şöyle ufak bir yanaktan alalım. Aç bakalım ağzını. Aç bakalım ağzını.
Abi kokuyor.
Oo. Oo. Oh, huzur kokuyor. Bak. Oğlum bana ye lan, ye lan. Oğlum sen ne arıyorsun? Ye ye. Ye. Hadi bakayım nasıl? Tyson gel oğlum, bir dilim de sana vereyim, gel. Gel. Gel aşkım benim, gel. Benim oğlum yanağı çok seviyor benim yanağı. Seviyor mu? Seviyor mu sevmiyor mu? Dürüst. <laughs> Oğlum dur lan, beni yiyeceksin lan.
<laughs> Kapacak
Beni yiyeceksin lan, dur lan. Aman aman dur. Al oğlum al. Dur bir dakika, alıya düştü dur. Al al. Koş. <laughs> Koşuyor.
Abi.
Çabuk çabuk koşuyor.
Hadi hadi.
Koş.
Aa! Elim. Oo vallahi kaptı götürüyordu ha.
Kaptı mı? Yemin ederim. <laughs> Tamam dur. Dur dur tamam tamam. Dayı bu arada yanak yeniyor değil mi bu etler?
Yenir.
Tamam dur ben. Şşt, lan dur lan, oradan götürüyor lan.
Abi masa
Manyak mısın oğlum sen? Gel şuraya.
Gel oğlum.
Bir yanağın tadına bir de ben bakayım arkadaşlar.
Gel oğlum. Bak bakayım Tayfun abi.
Size söz verdim geçen gün, hiç yemedim, şimdi ben de yiyeceğim.
Aç aç çatala batır ben vereyim.
Ama kardeşim burada değişik değişik nesneler var ve elim kıl oldu hep.
Neyse.
Abim ben kıllı kıllı yenmez ki bu.
Ben yuttum onu tam tam vallahi var ya.
Allah tüyler var üstünde.
Uçağım geliyor Tayfun abi.
İyi tüy süslenmemiş bu. <laughs> Ya şimdi ben...
<laughs>
Hadi bakalım bismillah.
Seni var ya nasıl kandırdım biliyor musun?
Niye?
Yana, yana tek yenmeyecek yerdi ve hiç onun derisini de soymamışlar, her yeri kıl.
Yenmiyor mu?
Aa, ben de mi kandım şimdi buna?
Allah'tan yutmadım, yemin et. Yemin etsene bir. Ciddi mi söylüyorsun?
Vallahi öyle.
Ama lan niye yedirttin ki bize şimdi?
Yap <laughs> yapacak bir şey yok.
Ciddi söylüyorum. Ama tadı kötü değil, yenir yani. Ben yanağı beğendim.
Ya bırak abi, adam bize yenmeyecek şey yedirtti burada ya.
Abi ne bileyim, o kadar da kötü değil de bunun gözleri de yok. Aa varmış içinde, gözünü sen yiyeceksin.
Yemem, hayatta yemem.
Yiyeceksin oğlum, göz çok güzel.
Gözün çıksın.
Hadi gel şunu bir kıralım gel. Nasıl kıracağız abim bunu şimdi?
He, aynen abi, soğana vurur gibi sen vur onu, kafayı kır.
Böyle yapsam kayar mı?
Kayar abi, bana saplarsın, buradan hastaneye gidersin.
Bir, iki. Oğlum biz Osmanlı torunuyuz lan.
Bırak abi ya.
Ama sen...
O kadar kasım var.
<laughs> Dur lan beni koyma.
Vurayım mı? Vurayım mı?
Vur. Masa, ma masayı kırma.
Sen elime vurma. <laughs> Tamam.
Oğlum helal olsun. <laughs> Taşın ne yapıyor oğlum, sen bunu ağzında kır en iyisi. Dur, dur nasıl açacağız ki şimdi bunu? Oğlum gözüne girdim hayvanın lan yanlışlıkla. Deney yapıyoruz, vallahi deney yapıyoruz.
Gözü olanın gözü çıksın bu işte. <laughs>
Abi bu nasıl açılır ki?
Yani burnuna parmağını sok abi, oradan kaktır açılır o.
Dur öyle yapacağım.
Onu, onu nasıl açacağım biliyor musun?
Hı.
Ağzını tut. İki, iki taraftan da çek.
Böyle mi?
Aynen.
Abi dili değil elime. Dili değil elime. Vallahi midem kalktı. Arkadaşlar içeride bir dil var. Şöyle. Vallahi midem kalktı kardeşim.
İyi.
Dişleri kırılıyor.
Abi eziyet ediyoruz hayvana ya. Yaşıyor mudur kardeşim?
Ya zaten bak diyorum, yine söylüyorum.
Aa dişi aldım. Al ye.
Abi bırak ya,
Al ye.
Aynen onu
yemem.
Ona.
Furkan yesin.
Tyson yiyor lan.
Ben yemem abi.
Yese hayvana batar ama değil mi bu?
Batar.
Batar tabi abi.
Vermeyelim, dişi vermeyelim arkadaşlar.
Böbreği için.
Tyson her şeyini yiyecek. Dur. Şu dişi.
Hayvana batar, bana batmaz. Ben insan değil miyim?
<laughs> Sana bir şey olmaz kardeşim. Sen sindirirsin. Açıyorum. Bir, iki, üç. Açamadım.
<laughs> Açamam.
Abi dil değiyor elime, midem kalkıyor.
Başaramadım abi.
Ay. <laughs>
Hayır, buharları çıkıyor.
Of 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 of. Vallahi kardeşim al.
Ne al abi, sen ye.
Al abim, al kemir bunu.
Ha iyi de.
<laughs> Al kemir bunu.
<laughs> Sen kemir abi.
Vallahi söktük birader. Bak yanakları görüyor musun? Bunlar senin hakkın.
Hayır. Hayır ya.
Nasıl hayır?
Tamam, onlar benim hakkım mı? Dil de senin hakkın.
Abim bu dili sen ye.
Sen yiyeceksin.
Ben mi kardeşim, ben beyin yiyeceğim diye söz verdim.
Ne beyni?
Ben beyin yemek için çekiyorum bu videoyu.
Ben söz vermedim.
Ben sözümü tutacağım. Baksana şu dile.
Ben tutmam.
Bak nasıl ama.
<laughs> Şey gibi sanma.
<laughs> Tövbe yarabbim. Şu dili bir keseyim dur. Bu dilin altı yeniyor mu dayı?
Yazık hayvan.
Yenir.
Hayvan severiz ya.
Her yeri yeniyor diyorsun ha. Ama baksana ya. Bak ayırdım. Hadi geliyorum gel. Gel gel gel. Oy benim aşkım, o dil için kafayı yiyor. De, oğlum dur lan, beni ısıracaksın lan.
<laughs> Aa, kıt kıt sesleri duymuyor musun? Bak bak bak.
Baksana oğlum, manyak mısın sen?
Canavar.
Vallahi <laughs> arkadaşlar bu sana yemin ediyorum biftek ver bunu yapmaz. Bu kuzu kellesini görünce deliriyor kardeşim.
Yapma.
Sıra sen, sıra sende Furkan'ım gel.
Tyson sırrım ya. Ben yemem abi. İlk sende.
Nasıl yemem?
Sen, ben yemem abi.
Kardeşim gel şuraya. Gel şuraya gel.
Kusarım abi ben bunu yerim.
Abim değil ya.
Vallahi kusarım.
Değil değil, normal değil gel.
Dil abi ye o zaman, normal değilse.
Abim sen gel. Sen gel abini dinle, ben bir şey biliyorum ki sana söylüyorum gel. Aç ağzını.
Tatlı dil yılanı deliğinden bile çıkartır bak.
Küçük yapayım mı küçük? Çıkardı bak çıkardı. Gel. Ha, hazır mısın? Şu beyazını alayım mı? Almayayım, o yağ daha güzel. Aç ağzını. Bir, iki, üç. Oğlum yesene oğlum, neredesin oğlum, ye şunu ye. <laughs> Ne oldu, kötü mü? Güzeldi. <laughs> Tamam yemiyorsan çıkar ben Tyson'a diyeceğim. Neyse koy şuraya. Yemiyorsan koy. Tamam lan kemiği götürüyor bu sefer manyak. Dur. Yenmiyor bu. Nasıl? Dur Tyson dur evladım.
Abi.
Dur evladım dur. Tamam sana vereceğim ben onu. Al bunu sen ye o zaman. Ama sakin ol. Oğlum da elimi yiyordu lan. Nasıl tadı bir izah etsene böyle.
Vallahi dediğim gibi bak, et lokum gibi.
He.
Ama tadı affedersin bok gibi abi.
<laughs> Nimet öyle demeyelim de kardeşim.
Nimet öyle dem. Abi zaten ben bu anlamıyorum, bu hayvanlar neden kesiliyor. Bak yine söylüyorum, markette satılıyor, kesme.
E marketten alın arkadaşlar, doğru söylüyor. Haklısın kardeşim, ben de kızıyorum kesilmesine.
Haklıyım. Evet abi.
Ama şimdi şöyle bir şey var, bak bana geçen de yazmışsınız. Yok onu nasıl yemiyor falan filan arkadaşlar. Cidden benim damak tadıma hiç hitap etmiyor. Değil mi? Yani bu yem, yem, yenecek bir şey değil bence ya.
Evet abi. Değil ya bunlar.
Hani bazısına güzel geliyor da benim benim bu Ha kardeşim her şeyini hayvanı yiyorlar.
Hayvanlara yazık oluyor yani.
Kafayı bile baksana. Onu bile bırakmıyorlar yani. Helal olsun.
Hayvanın kafası yenir mi ya?
Helal olsun, helal olsun. Dur.
Dişlerini bile yiyemiyorum. Şunlara bak, diş ya.
O da yeniyor kardeşim, o da yeniyor. Bak.
Bunu adamlar buna ektiriyor, ektiriyor.
Bak şimdi bak ben sana ben sana şöyle gel gözü çıkartayım.
Abi o, ona sen başla.
Sıcak.
Sen niye dil yemiyorsun Tayfun abi?
Abim ben oo gözün akan sıvıyı gördün mü? Aa!
İyi, vıcık vıcık.
Ay, onu ye.
Sen yiyeceksin. <laughs> Hayır sen.
Baba ben göz yemem.
Sen yiyeceksin abi bak.
Ben hayatta göz yemem.
Şimdi dili ben yedim, gözü Tayfun abi yiyecek.
Ben. Kardeşim bak o zaman burada kılları ye.
Tamam ben kıllara kabulüm, sen gözü yiyeceksin.
Yok abim göz yemem ben. Oğlum nasıl yiyorlar bu gözümüzü ya? Şu beyni bir çıkaralım abim o zaman.
Bunu yiyen insanda mide var mı? Ben çok merak ediyorum.
Vallahi yiyen yiyor kardeşim.
Vallahi. Yorumlarda söyleyin, sövmeyin ama yani vallahi.
Yiyen yiyor vallahi. Al oğlum bari şunu ye.
<laughs> Dayım da ters ters bakıyor orada.
Al oğlum.
<laughs>
<laughs> Vallahi Tyson götürdü yana. Şey, seviyorsun onu he. Abi şimdi beyni nasıl çıkartırız? Şimdi nasıl açsak?
Değil mi?
Dayı beyin için ne diyorsun?
Onu o şekilde açamazsın.
Nasıl açarız?
Alttan o içine.
Buradan mı oyayım?
He.
Nasıl oyacağım ki dayı şimdi?
Çıkart elini.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Abim sıcak ya.
Sıcak sıcak abi.
Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucunda kafayı kırmaya çalıştık.
Beyne var.
<laughs> Vallahi varmaya çalıştık da tam da varamadık. İki saattir çekiçle kırmaya çalışıyoruz. Furkan kardeşim dedi ki abi dedi göze gelmiş ya şu gözün tadına ben bir bakayım dedi. Dedim kardeşim olur.
Ben hatırlamıyorum öyle bir şey dediğini.
Gel <laughs> gel senin için keseyim dedim.
Ben hatırlamıyorum.
Gel senin için bir keseyim dedim. Kardeşim de gözün tam bebeğini yemek istiyormuş, aşı bebeğini. Değil mi kardeşim?
Hmm.
Ya, istiyor mu istemiyor mu harbiden? Öz iradenle söyle.
İstemiyorum abi ya, istemiyorum.
İstiyorum vay benim kardeşim ya.
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Görüyorsunuz değil mi? Dur bakayım kes, kesiyorum senin için. Aha.
Arkadaş arkadaşın ne nasıldı?
Aha abim. Hadi bakayım. Hop. Aha. Al. Bebeğini mi yiyeceksin, kenarını mı? Bak gözünün yağı dedikleri yer çok lezzetli bu dışı abi.
Senin gözünün yani ben Tayfun abi.
Ha, o, o cümle o cümle şuyun için. Bak gözü de elime aldım arkadaşlar. Bu göz.
Tak bakayım abi, göreceğim ben.
<laughs> Al. Gözünün yağı güzel bak.
Tyson. Sana diyor.
Bak çok güzel kokuyor.
At bir ağzına, ye bir.
Al al al. Sen al atmayanın ne yapayım ben?
Ne yapacağım?
Keseyim. Al at be al.
Abi ya.
Al oğlum ya beni kırma ya. Bak bakayım tadına. Sen seviyorsun diye ben sana diyorum.
Çok seviyorum.
Dur Tyson geliyor, Tyson geliyor.
Bu ben yemeden.
Çabuk gelmeden.
Tyson git. Şeytan.
Dur Tyson al sen.
Allah.
Hadi bir, iki, üç. <laughs> Lan dur, dur. Kötü mü oğlum?
Ne oldu?
Ben terk ediyorum.
Ama kötü mü harbiden?
Kötü abi ya.
Yanaktan da mı kötü?
Yanaktan da abi. Ay.
O zaman şunu şunu al, şu pus. İçinde tutuşmasın.
Ya onu sen ye artık, yemeğinin ta demedi mi?
<laughs> Hiç. Abim gözün bebeği yenir mi? Manyak mısın sen? O gözün yağı yeniyor.
Nasıl ya?
O yağını sen yedin işte. Al onu.
Göz bebeğim de Tyson yiyor ya, sen niye yemedin?
Tyson gözü yedi.
Hayır, diğer göz sana abi.
Abim Tyson. Abim o gözü bulursak yeriz ama beğenmedim mi harbiden?
Beğenmedim abi ya, değilir mi ya?
Niye ya? Abi sen manyaksın. Ha beyin arkadaşlar. Bakayım bu beyin.
Hı, şimdi onu sen yiyeceksin, sana şart beyin.
Al işte ben bu işte bunu hiç sev. Kusmuk gibi tadı var abim. Bak kokla. Bak kokla. Kokla bir beni.
Koklamam, midem bulanır ya.
Abim yemeyeceğim. Kokla sadece. Bildiğin kusmuk kokmuyor mu?
Benim köpek kustuğu gibi aynı onun gibi kokuyor.
İşte bu beyin değil mi dayı?
Bakayım ya.
Bu beyin.
Beyin değil o ya.
Beyin beyin.
Beyinden parça. Beyin bu beyin.
Beynin parçası.
Beyin mi?
Beyin pişmiş abim ya.
Benim beyin de mi böyle şimdi?
E seninki bunun beyaz hali şu an.
Beyaz hali.
Bu pişti ya abim. Arkadaşlar o kadar söz verdim sizlere kırmadım. Bu beyni yiyeceğim. Ama yemin ediyorum size cidden soğuk kusmuk gibi tadı var.
Hmm.
İğrenç bir şey yani. Ama bir söz verdiysek sözümüzü tutarız abim, öyle değil mi?
Ben tutmam abi.
<laughs> Tut, tutarsın. Ya şimdi bu beyni ben mi yiyeyim sen mi yersin oğlum? Babayı bir gaza getir.
Sen ye.
Babayı bir gaza getir.
Sen ye sen.
Hadi yiyorum. Hadi bakalım. Bakın beyin yani. Beyin değil demeyin de. Arkadaşlar çıkmıyor çıkmıyor. Vallahi kıramadık. Aa beynin bir parçası daha düştü. O zaman bir sen bir ben kardeşim.
Hayır ya, o nereden çıktı şimdi ya?
Bir sen bir ben. Bir sen bir ben. Bir sen bir ben.
Hayır hayır.
Al.
Tamam ilk sen açacaksın.
Ay, aynı anda açacağız.
Hayır.
Aynı anda. Bir.
Hayır olmaz. İlk sen söz ben sonra.
İki. Abim aynı <laughs> sana demedim. Sana demedim. Aa düştü. Ya ben kendime dedim kendime.
Tamam hadi gel Tyson gel. Gel gel. Hadi bir.
İki, üç. <laughs> Allah'tan atmadı mı? Oğlum sen nasıl adamsın? Tyson'a
Elimden video yorumlarda elimden kaç.
Tyson'a verip beni kandırıyor arkadaşlar ya. Allah şunu doğru düzgün. Ye. Ye oğlum bak beni delirtme, çıkmıyor da beyin anasını satayım. Çatalla deldim artık. Al abim. Al avucunu aç. Al. Şöyle sıyır elini.
Ya nasıl ya?
Zaten artık pislik artık. Pislik olduk vallahi. Hadi hazır mısın? Ama küçücük o.
Ama bak sen bu sefer atmayacaksın.
<coughs> Atacağım abim atacağım. Bak şu şu kadar atacağım bak.
Atmayacaksın.
Nokta kadar var ya. <laughs> Tamam hadi atıyorum.
Bak atmayan.
Atmayan. Tamam bir.
İki.
Üç.
Üç.
<laughs> Ya oğlum ama yemeyeceksin sen.
Eee sen de yemedin.
Sen beni bekliyorsun bak.
<laughs> Hayır sen yemezsen ben hiç yemem.
Dayı. Yiyeyim mi dayı?
Şey yiyeceğim mi?
Ye ye, tadı güzeldir ye.
Atıyorum direkt o zaman.
At.
Yutuyorum direkt.
Direkt yut.
Çiğnemeden.
Direkt yut.
Aha Tyson çıldırdı yine.
Tamam bir.
Gel.
Taşın gel. Bir, iki, üç.
Gel.
Çabuk çabuk çabuk. Hangisini yiyeceksin? Tamam dur uzat. Sana şunu vereyim al. Oğlum, oğlum elimi bırak lan bari.
Güzel abi ya.
Yemin et lan sanki yedirmiş gibi.
Aha yedim.
Allah çarpsın.
Vallahi Allah yapsın.
<laughs> Anlayacağım.
<laughs>
Oğlum nereye koydun? Elinin içinde. Kuşunu bir de ağzını oynatıyor. Diye de yemiş gibi arkadaşlar. Hadi atıyorum. Ben direkt yutacağım ha ona göre. Ben söz verdim arkadaşlar. Sözümde de, ben sözümde çiğneyeceğim diye bir şey demedim.
Ben söz vermedim.
Yiyorum sonuçta. Yutmak da yemek olmuyor mu?
Ama delikanlı adam sözünden bozulurmuş.
Nasıl yani?
Yani şimdi farklı bir şey.
Sözünden belli olurmuş mu?
Belli ha belli olur.
Sözünden bozulurmuş dedim, dedim ne diyor bana?
Ben bozulmuş, pardon yanlış oldu. <laughs>
<laughs> Hadi atıyorum. Bir, iki, üç.
Aa, yedim, bayağı yedin ya.
Aa! Oğlum sen de her şeyi yutmuyorum valla.
<laughs>
Neyse direkt gırtlağa atıyorum, yutayım.
Aynen. Koku burnunu kapat böyle. Böyle kapat böyle.
Hadi. Bir, iki, üç. Yutamıyorum. Vallahi yutamıyorum. Ne oldu? Oğlum kötü değil lan.
Kötü ya.
Bu beyin olduğuna emin miyiz bunun?
Bakın ben çiğniyorum.
Bir daha atıyorum o zaman.
Ay.
Yok. Yok birader yok.
<laughs> Hayatta yemem ben bunu.
Yok birader yok.
Ben hayatta yemem.
Aa, aa bu ne ya?
Ben yemem. Al Tyson.
Gözümün feri gitti. Lan dur lan, kuzuyu götürüyor.
Tyson sen ye.
Allah çarpsın gözümün feri gitti. Arkadaşlar yutamadım ya. Niye öyle? Ağzında böyle iğrenç.
Güzel. Aa bak yedim vallahi güzel.
Ağzında dağılıyor böyle. Peynir ya. Peynir gibi dağılıyor ağzında. Vallahi nasıl yapacağız, söz de verdik. Neyse.
Sen yutmadın mı daha onu?
Oğlum yuttum, geri çıktı.
Iy.
He. Ne iğreniyorum benden, yemez misin şimdi?
İğreniyorum tabii.
Midemden çıkan şey. <laughs> Neyse seviyorum hadi.
Nasıl abi tadı?
Oh, almadım.
Alamadın mı? Çiğneden hangi yaptın o kadar?
Burnumu bu, ha, burnumu yukarı, burnumu yukarı çektim bilerek tadını almayayım diye.
Yukarı çekince de şey alamıyor, koku alamıyor mu?
Almıyorum, tad almadım o zaman ama yedim bak gördünüz.
Ben yedim.
Yedim yemedim mi? Yedim biraz. Sen niye yemedin?
Ben de yedim.
<coughs> Ama cidden yenecek bir şey değil.
Değil.
Hani yanağı yerim.
Bunu yiyen insan nasıl yiyor?
Yanağı yerim. Dili yemem. Beyni de yemem. Beyin çünkü ağızda böyle bir krem gibi bir şey oluyor böyle iğrenç.
Hmm, aynen dağılıyor böyle ağızda.
İğrenç arkadaşlar, direkt midemi kaldırıyor. Oğlum yiyemedim ya, gel. Gel bari Tyson'ın hakkını verelim gel. Al oğlum. Hop. Hadi bakalım. Aferin benim yakışıklı oğluma. Benim karizmatik oğlum o. Babası kurban olur ona. Babasının elinden kuzu kelleler de mi yermiş? Babasının elinden yanaklarda mı yermiş? Oy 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 oy. Benim oğlum nasıl seviyor kuzu kelleyi. Bu hayatta en sevdiği yemek olabilir arkadaşlar Tyson. Al oğlum benim al. Oy babası kurban olsun. Nasıl da yiyor. Böyle dili yemesi yok mu? <laughs> Yemedin mi? Vermedi mi baba? Vermedi. <laughs> O benim aşkım o. Aşkım. Arkadaşlar güzel bir video oldu.
Evet.
Gene olan bana oldu olsun. Ben sözümü tuttum.
Nasıl olan son oldu? Her şeyi kestin verdin ağzıma, tıktın ağzıma.
Oğlum daha ver, veririm öyle işte hepsini ağzına burada yemekleri.
<laughs>
Anladın mı? Olsun yani kardeşlerim yani olsun. Yedik sonuçta. Güzel, ben sözümü tuttum. Bana dediniz de, beyni yemedin diye yedim arkadaşlar. Elimden geldiğince daha da fazla yiyemem. Çünkü cidden kusarım yani. Yok ilk gördüğünüz kusuyordum. Al Tyson'ım benim. Oy oy oy. Babacığım aşı seviyor dilleri yanaklarını. Aşı seviyor benim oğlum. Ananı sikeyim. Elimi ısırdı eti ısırayım derken. Vallahi şuradan da bir ısır oğlum. Uçak geliyor. Çu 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 çu. Hop. Aha. Oğlum harbi kaptı lan. Bas oğlum. Bas oğlum. Anam.
Allah.
Oğlum dur lan, onu nereye götürüyorum? Ver. Ver. Vallahi biz çekiçle kıramadık, hatırlıyor musun az önce?
Aynen.
Lan tekte kırdı lan hayvan. Demek, de, demek ki Tyson lazımmış bize.
Çenesi sekiz ton basıyor bunun.
Vallahi Tyson lazımmış. O zaman bir dahakine ne yapalım biliyor musun kardeşim? Ahtapot yiyelim.
He?
Ha? <laughs> Yemez <laughs> Yemez oğlum, üstüme de yap. Yemez misin ahtapot?
Antrikot mu, ahtapot mu?
Hem antrikot başka bir şey. Antrikot değil ama antrikot. Ahtapotla ıstakoz yiyelim.
Abi onlar yenir mi?
Ya ıstakoz ya da yengeç, hangisini bulabilirsek.
Güzel bir beğeni patlaması gelirse ben gelir yerim.
Yer misin?
Yerim.
O zaman arkadaşlar bu videoya kırk bin beğeni gelsin. Bir dahaki videoda bu serinin devamında ahtapot bulursak ıstakoz veya yengeç. Yanımızda da aynı şekilde Tyson Reis. Tyson'ım da yiyeceğiz değil mi oğlum? Oy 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 oy. Al ısır al. Al al al. <laughs>
Bu arada içli köfte on numara olmuş.
Öküz öküz. En iyisi biz kendimizi içli köfteyle doyuralım kardeşim. Bugün, bugün de aç kaldık.
Aynen öyle.
Vallahi bugün de aç kaldık. Al oğlum al. Götür. Aferin benim aslanım. Aferin benim oğluma. Hah, bugün de senin günün oldu Tyson. Götür. yetmiş liraymış.
Vallahi.
Aha. yetmiş lira yiyor arkadaşlar Tyson. <laughs> Ye oğlum benim ye. Baban kurban olsun sana ye. Hadi sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Aşağıdan güzel bir beğeni patlaması yaparsanız en kısa zamanda seriyi çekeceğiz. Bu arada da arkadaşlar Instagram'dan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Köpek sahiplenmek isteyenler, soruları olanlar, konuşmak isteyenler Instagram'dan bana ulaşabilirler. Mesajlara geri dönüş yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.
Görüşmek üzere.
Tyson dur lan. Tyson oradan götürüyor.